Hiko Baba öldürüldü mü? Başlığı altında bazı spekülasyonlar yayılmış durumda sosyal medyada, ancak haber merkezimize böyle bir haber ulaşmadı. Hatta haberin sonunda da şu ifadeler yer almakta. Hiko Baba hakkında çeşitli spekülasyonlar dönmektedir. Ancak şu an sağlığı ile ilgili net bir bilgi yoktur. Ancak sağlığı yerinde olduğuna dair haber merkezimize bildirim ulaşmış durumda sevgili dostlar. Instagram adresimize bir kişi tarafından bununla ilgili Hiko Baba öldürüldü mü haber başlığı ile ilgili herhangi bir böyle bir haberin olmadığını ve sağlığının yerinde olduğuna dair haber merkezimize bilgi ulaşmış durumda. Ancak tabii güvenilir bir kaynak mı bilemem, ancak haber merkezimize bu haber ile ilgili kesin ve net bilgi ulaştığı takdirde siz değerli okurlarımızı bu konu hakkında bilgilendirmekten onur ve şeref duyarız. Sevgili dostlar, şu anda net bir bilgi yok. Net bir bilgi ulaştığı zaman sizlere zaten ben haber web sitemde ve YouTube sosyal medya hesaplarımda bilgi vereceğim. Yalnız şunu aklınızdan çıkartmayın. Hiko Baba'nın öldüğüne dair yalan haberler dönmektedir sosyal medyada. Bunlara inanmayın ve aldırış etmeyin. Net bir açıklama gelene kadar da lütfen itibar etmeyin bu tür haberlere sevgili dostlar. Yine ben bu açıklamalarımı yaptım ve yarın yine daha net bir bilgiye, kesin bir kaynaktan net bilgi ulaştıktan sonra sizleri bilgilendirmekten gurur duyacağım. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.